Selamünaleyküm arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği ünitesine geldik. Yani dördüncü ünite. Peki bizler bu ünitede neler öğreneceğiz arkadaşlar? Hazreti Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliği nasıldır? Bunu öğreneceğiz inşallah. Hazreti Muhammed'in merhameti ve affediciliği, bunu öğrenmiş olacağız inşallah. Ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin istişareye yani görüş alışverişine verdiği e, önemi öğreneceğiz arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in İslam davasındaki cesaret ve kararlılığını, kararlılığını da inşallah öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı gözetmedeki hassasiyeti, inceliğini öğrenmiş olacağız inşallah. Ee, ve arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara verdiği değeri öğrenmiş olacağız. Ee, ve yeni bir sure arkadaşlar, Kureyş suresinin okunuşunu ve anlamını öğrenmiş olacağız inşallah. Evet arkadaşlar, sizce güvenilir bir insan olarak bilinmek e, neden önemlidir? Yani neden önemli olabilir sizce arkadaşlar? Düşünün, siz sınıfınızda güvenilir bir e, arkadaş olarak biliniyorsunuz. Herkes e, sizle beraber arkadaşlık kurmak ister. E, herkes sizinle beraber e, takılmak ister. Neden? Güvenilir olmak gerçekten başkadır arkadaşlar. Bir de güvene, güvenilir olan insanları Allahu Teala e, daha çok sever. Evet. Birincisi arkadaşlar Hazreti Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliği. Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara bildirmek için seçip görevlendirdiği kimselere ne denir arkadaşlar? Peygamber denir. Bu tanımı unutmayın. Peygamberin diğer tanımı arkadaşlar Allah'ın emirlerini insanlara anlatan kişilerdir. Biz bunlara ne diyoruz? Peygamber diyoruz arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu her topluma arkadaşlar kendi içlerinden bir peygamber göndermiştir. Yani hiçbir topluluk yoktur ki onlara bir peygamber gelmemiş olsun. Yani hepsine peygamber gelmiştir ve bunların sonuncusu da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan sonra da bir daha peygamber gelmemiştir ve gelmeyecektir arkadaşlar. Evet, peygamberin, peygamberlerin görevlerini yapabilmeleri için bir takım özellikleri olması gerekir arkadaşlar. Peki peygamberlerin bu özellikleri nelerdir? Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Birincisi doğruluk. Doğruluk e, diğer adı ne oluyor arkadaşlar? Sıdık. Yani peygamberlerin doğru olmaları, sıdık. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bir yere de not alabilirsiniz. Doğruluk, sıdık.
Güvenilir arkadaşlar, güvenilir olmaları gerekiyor. Buna emanet diyoruz. E, emaneti de korumak arkadaşlar ayrıyetten vermiş. Evet, akıllı ve zeki olmak, bu da fetanet arkadaşlar. Buna da fetanet diyoruz. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına fetanet diyoruz. Günah işlememeleri, buna da ismet diyoruz arkadaşlar. İsmet, bunu da unutmuyoruz. Ve vahyi insanlara ulaştırmaları arkadaşlar, tebliğ, yani Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırmak. Bunlar peygamberlerin özellikleridir arkadaşlar. <clears throat> Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa gönderilmiştir arkadaşlar ve son peygamberdir. Ondan sonra da bir daha peygamber gel, gelmeyecektir. Ee, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'i de e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla, aracılığıyla insanlara bildirmiştir. Kur'an'ın ilk muhatabı olan Hazreti Muhammed onu en iyi şekilde yaşamış ve açıklamıştır. Yani Hazreti Muhammed yürüyen Kur'an'da arkadaşlar. Kur'an'ı en iyi şekilde yaşayan kişi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Evet ve e, Peygamberimiz sözleri ve davranışlarıyla da bütün Müslümanlara en güzel örnek olmuştur arkadaşlar. En güzel örnek. Ahzab suresi yirmi birinci ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, yani bizler, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Evet, gerçekten Peygamber Efendimiz'de arkadaşlar iman edenler için güzel bir örnek vardır ve onu her zaman e, örnek almamız gereken ilk kişi olarak, e, bir Müslüman olarak bunu bu şekilde bilmeliyiz arkadaşlar. Evet. Üsve-i hasene arkadaşlar. Üsve-i hasene çok önemli bir kavramdır. Bu Peygamber Efendimiz'e söylenen bir sıfattır. En güzel örnek anlamına geliyor arkadaşlar. En güzel örnek de kimdir? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Peygamber'in örnek ahlakıyla ahlaklanarak başkalarına da örnek olmak, e, hayatın her alanında Müslümanların örnek almaları gereken tek ve en güzel model kimdir arkadaşlar? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Doğruluk sıdk kavramıyla ifade edilir. Az önce söyledim. Sıdk Arapçadan gelen bir kelimedir arkadaşlar. Sıdk eşittir doğruluk. Dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, kendi aleyhine bile olsa her zaman doğruyu söylemek gibi davranışlarla kendini gösterir. İşte bu doğru ve dürüst insanın özelliğidir arkadaşlar. Kendi aleyhine bile olsa doğruyu söylemek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca arkadaşlar hiçbir zaman doğruluktan ayrılmamıştır. Her zaman doğru konuşmuştur. Hazreti Muhammed Safa tepesinden Mekkelilere e, tebliğ etmek için onları topla, topladığında onlara seslenirken onlara şöyle söylemiş arkadaşlar.
E, şu vadinin arkasında size saldırmak isteyen e, bir topluluk var dersem bana inanır mısınız diye onlara sorduğunda onların hepsi arkadaşlar ne dediler? Evet, inanırız. Biz senin bugüne kadar asla yalan söylediğini görmedik diye ne yapmışlar? Karşılık vermişler. Bu da Hazreti Muhammed'in ne kadar doğru ve güvenilir olduğunu gösteriyor. Peygamberlerin e, özellikleri, diğer özelliklerinden bir tanesi de emanet arkadaşlar. Yani güvenilir e, olmalarıdır. İnsan ilişkilerinde tabii ki vazgeçilmez bir özellik de güvendir arkadaşlar. Kimse güven vermeyen insanlarla birlikte olmak istemez arkadaşlar. Bir kimseye kuşku duymadan inanmak ve ona güvenmek gerekiyor. Peygamberliğinden önce de e, Peygamber Efendimiz güvenilir olmasıyla biliniyordu. Hatta peygamberliğinden önce insanlar Peygamber Efendimiz'e ne diyorlardı? Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed diyorlardı arkadaşlar. Hazreti Mu- Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara her daim güven vermiş, verdiği sözü tutmuş, emanetleri de en güzel şekilde korumuştur. Evet, size haksızlık yaptığını düşündüğünüz bir arkadaşınız sizden sizden yardım istese ona nasıl davranırsınız? Bu soruyu kendiniz bir düşünün arkadaşlar. Size haksızlık yapıp yaptığını düşündüğünüz bir arkadaşınız sizden yardım istese ona nasıl davranırsınız? Bu soruyu kendiniz bir düşünün arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ikinci bir özelliğine geçiyoruz. Hazreti Muhammed'in merhametli ve affedici olması arkadaşlar. İşte az önceki soruyu Peygamber Efendimizin hayatıyla karşılaştırın ve az önce verdiğiniz cevabı ona göre kendinizce eleştirin arkadaşlar. Merhamet, bir kimsenin ya da herhangi bir canlının karşılaştığı kötü durumdan dolayı üzüntü duymak, onların acı ve sıkıntılarına duyarlı olmaktır. Yani acımaktır arkadaşlar. Güzel ahlaka sahip insanların belirgin özelliği şefkatli ve merhametli olmalarıdır. Hazreti Peygamber de son derece merhametli bir insandı. Yetimlere, çocuklara, kadınlara, yaşlılara, herkese merhametle yaklaşmıştır. Hatta hayvanlara bile arkadaşlar merhametle yaklaşmıştır. Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayette andolsun size kendi işinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Yani bizler bir sıkıntıya düştüğümüz zaman Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim yerimize e, üzülüyor arkadaşlar. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli ve çok merhametlidir. Bu da Peygamber Efendimizin merhametini gösteriyor. Kendisi de bir yetim olan Hazreti Muhammed, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz de bir yetim olarak büyüdü. Özellikle yetimlere de yetimlere karşı da ne yapmıştır? Duyarlı davranmıştır. Onların haklarının yenmemesi ve onlara zulmedilmemesi için ellerin, el, ellerinden geleni yapmışlardır arkadaşlar ve insanları bu konuda çok ciddi bir şekilde uyarmıştır Peygamberimiz. Ee, bu şekilde arkadaşlar, bu da onun e, merhametini ne yapıyor? Gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu soruda kalalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.